Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Tanı yüksek ateş ve öksürük şikayetinin sebebinin araştırılması sonucu konmuştur.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs Türkiye'ye de sıçradı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının tespit edildiğini duyurdu.
Hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığı bilinmektedir. Dış dünyadan tamamen izole edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir. Aile bireylerinin hepsi ve yakın çevresindeki tüm bireyler bu anlamda gözetim altındadır ve her biri şüpheli kabul edilmiştir.
Hastanın kimliği ve hangi ilde olduğuna dair bilgi vermeyen Koca, bir vakanın salgın anlamına gelmediğini söyledi.
Verilere göre tanı erken konmuştur. Virüs bulaşmışsa bu çok sınırlıdır. Bir veya birkaç vaka salgın olarak görülmemelidir. Bu durum sadece virüsün ülkemiz sınırlarına girdiği anlamına gelir. Bir hasta topyekün risk değildir. Karantinaya alınmış bir hasta bir toplumu tehdit edemez.
Hastalığın yurt dışından gelen birisi tarafından Türkiye'ye sokulduğunun altını çizen Koca, vatandaşlardan yurt dışına çıkmamalarını istedi. Yurt dışına çıkanların on dört gün kendilerini izole etmesi gerektiğini de belirten Sağlık Bakanı, virüs salgınına karşı en önemli tedbirin kişisel hijyenden geçtiğini söyledi.
Şimdi yapmamız gereken hayatımızı tedbirler doğrultusunda bir düzene sokmaktır. Risk söylediğim gibi somut, tedbirlerse basittir. Şuna, şunu tam olarak bilmeliyiz. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.